Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde bulunan Mahmut Humayun Ortaokulu, Cumhuriyet'in 100. yılını etkinliklerle kutladı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından öğrenciler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili şiirler okudu. Daha sonra öğretmenler marşlar eşliğinde coşkuyla dev Türk bayrağını açarak Cumhuriyet'in 100. yılını kutladı. Öğrenciler 29 Ekim kutlamalarının çok güzel olduğunu söyleyerek, “Kutlamalar çok eğlenceliydi, İnşallah hep böyle devam eder” dediler.
Vallahi çok güzeldi. Çok eğlendik. Bu kadar. <laughs> Çok eğlenceliydi yani. Çok güzel kutlamaydı. Herkesin 29 Ekim'i kutlu olsun.
Geldik bugün 29 Ekim'i izlemeye. Güzel bir gösteriydi. Beğendik. Çocuklarımızı böyle mutlu görmek gerçekten güzeldi. Tüm Türkiye'nin 29 Ekim'ini kutluyoruz. Çok güzel, çok güzel. Bambaşka bir duygu, bambaşka bir duygu. Teşekkür ediyoruz.
100. yıl gerçekten çok eğlenceliydi. İnşallah böyle devam eder.
Çok güzeldi. Vallahi çok güzel geçti. Bayağı iyiydi. Çok güzel geçti.
100. yıl özellikle 100. yıl olmasından dolayı böyle bir kutlama.
Yaşasın Cumhuriyet!
Coşkuyla kutladık, çok güzeldi.
Evet. Okulumuzda olması çok güzel bir şey. Çok güzeldi.